Evet arkadaşlar, FullRider kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir vlog, yeni bir heyecan. Insta üç yüz altmış aldık, X dört. Bugün onu deneyeceğim. Size güzel görüntüler çıkarmaya çalışacağım. Instagram Reels'larım için de gerçekten çok güzel oldu. Makinamız da bebek. Hadi binelim bakalım. Tabii ki benzinlikteyiz. Benzinimiz bitti. Hadi dol oğlum, dol oğlum, fullen oğlum. Süpersin. Yavaştan çıkalım. Arkadaşlar şu Insta'yı da bir başlatayım. Onu unuttum. Ürün yeni olduğu için nasıl çalıştıracağımı bulamadım. Şimdi onu da kayda aldık. Şöyle eldivenlerimizi giyelim. Videolar yeni bir kanala göre iyi izleniyor arkadaşlar. Teşekkür ederim bu arada. Çok sağ olun. Yorumlar da güzel. Hep beraber büyüyeceğiz inşallah. Bu videoda inşallah güzel olur. İçinize siner. Ben elimden geldiğince keyifli vloglar çıkarmaya çalışıyorum S bin R'la size. Bayramlar bitti vesaire. İstanbul'un hali yine içler acınası. Benzinimiz full, keyfimiz yerinde. Sara sara devam. Bakın R P M ışığını sürekli söylüyorsunuz. R P M ışığını yine unuttum ya. <laughs> Bu motora binince heyecanlanmamak kimin elinde arkadaşlar? Neyse birazdan onu da düzeltiriz. Aman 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 aman. Lastiklerimiz soğuk. Biraz ısıtmamız lazım. Abi çok fena gazlıyorsun diyorsunuz yorumlarda. Size bunun kanıtını göstereceğim. Hatta durun göstereyim. Yani böyle bir şey S bin R kullanan arkadaşlarım da başına geldi mi gelmedi mi? Ya lütfen bana söyleyin. Şöyle göstereceğim size. Arkadaşlar, egzozum kırılmış. Bu benimle mi alakalı bilmiyorum. Bir yere vurmadığıma eminim.
Yani <laughs> hardcore gazlamanın sonucu diyelim. Neyse, sorun yok. Garantili motor. Bizlik bir şey olmadığına eminim. Biraz sert kullanıyoruz, doğru. Hadi baba, yürüyün baba. Çekmemiz gereken bir vlog var, kazasız belasız. Kutsal Mabed'e hoş geldiniz. Evet, bir polis ekibi. Biraz sakin. Bizi birisi kurtarsın bu dertlerden. Aç baba gazı, aç. Yaptık bu viraja. Yapma be. Ama gitmezsin solda da be bu hızda. Kurban olayım. Biraz hızlı git. Kurban olayım.
Hadi bakalım. Yani sol şeritte de kardeşim yetmişle gitmezsin be. Tamam biz hızlıyız ama yani yetmişle de gitme ya. İnşallah Insta'da bir sorun yoktur arkadaşlar ya, çekiyordur. Ay. İçimi titreten bir egzoz sesi. Birazdan Insta'yı arkaya takacağım arkadaşlar. Çok güzel bir stick aldık, görünmez çubuk. Çok keyifli videolar gelecek. Şu polisli gişeyi geçelim. Ondan sonra beraber takalım. Zafer abi hep der ki dört parmak fren sıkın. Aksini iddia eden aksini iddia eden bizden değildir arkadaşlar. Konuşamadım. Oo, her yerim açılmış.
Aman aman aman. Niye durduk yere şimdi? <laughs> Evet, şu siteyi takalım buraya. Burada da bir abimizin arabası bozulmuş. Evet arkadaşlar, City'yi beraber takamayacağız. Çünkü plakamız açık. Ben takayım, son halini size göstereyim. Arkadaşlar abi de yolda kalmış. Diyor ki beni de çek, selfie yapalım seninle. Dedim çekelim abi, seni YouTube videosuna konuk yapayım. Benzini bitmiş. İşte dikkatsizlik. Benzin alması için de yani beş kilometre çekici gelmesi lazım. Arkadaşlar stick de bu şekilde. Bakalım nasıl çekecek bizi, ben de çok merak ediyorum. Hadi bakalım biz yolumuza çıkalım. Abiye de bir geçmiş olsun diyelim. Abi geçmiş olsun. Eyvallah. Arkadaşlar kayıda basmadım herhalde ya. Evet arkadaşlar, kayıda basmamışım. Şimdi tekrardan başlattım. Yeni kamerayla acı tatlı devam. Alışacağız, sorun yok. Şu tırcı abimiz geçsin. Bugünkü video çok uzun olmayacak. Çok uzun videolardan da sıkılıyorsunuz belli ki. Bugün böyle Insta'yı aldık, nasıl kullanmayı öğreniyoruz gibi. Bu tarz bir şey olsun. Hanemize yeni yazdırdık. İnşallah videoları beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bir abone, bir like ve şu lütfen tüm zilini açmayı unutmayın. Bana çok büyük katkınız oluyor. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim.
Bu hızlara da dayanacak mı Insta bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar. Burada bir ara veriyoruz. Bitiriş için birazdan yanınızdayım. Evet arkadaşlar. Videoyu bitireceğim dedim ama bitirmeyeyim ya. Hava çok güzel. Biraz daha gazlayalım. Insta'yı da kurdum. Açısı da çok hoşuma gitti açıkçası. Haydi bakalım. Arkadaşlar gelmesini istediğiniz içerikler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Çekelim edelim. İmkan var. Neyden zevk alıyorsunuz izlerken? Lütfen söyleyin. Bir R bir konumuz olabilir bir sonraki videoya. Ayarlamaya çalışıyoruz ama bir ayarlayamadık. Şimdilik yalnızız.
Bakalım Insta ne kadar dayanıyor. Ben bu kadar uzağa gelmişken güzel de Reels'lar çekeyim. O işi de halledelim. Aman aman, R S Q sekiz mi? Maşallah be. Güzel makina. Arkadaşlar biz de yürür ha. Hafife almayın. Harbi yürür. Biraz oynaşalım. Yürü biraz yürü. Yürümeyi tercih etmiyor herhalde. Gel yine fail meçhul. Adım polis sizinle. Yok arkadaşlar. Kimse yürüyemiyor. Geçen de bir R S altı ile yarıştık.
Geç, senin ne işin var, geç. Çık artık, çık. Yok yok. Ne olursa olsun saplıyoruz arkadaşlar ya valla. Üzücü bir durum ama. Abi yürü biraz be. Woo! Arkadaşlar R S Q sekize de sap-, sapladığımıza göre ben videoyu burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bildirimleri tümü yapmayı, abone olmayı ve beğeni atmayı videolarımızı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.